Hayatınızda hiç böyle bir duvara toslamış gibi hissettiğiniz oldu mu? Hani ne yaparsanız yapın bir türlü ilerleyemiyor, sanki aynı yerde patinaj çekiyorsunuz. İşte bu bölümde bu sıkışmışlık hissinin arkasındaki o çok güçlü ve genelde fark etmediğimiz bir şeye odaklanacağız. Kendimize anlattığımız hikayelere. Evet, aslında bütün mesele bu cümlede gizli. Düşünsenize, sizi durduran şeyin dışarıdaki koşullar değil de o koşulları kendinize anlatma biçiminiz olması. Yani kendi yazdığınız senaryo. Bu fikir bile oldukça kışkırtıcı değil mi? Hadi gelin bu fikrin biraz daha derinine inelim.
Peki, madem bu hikaye bize iyi gelmiyor, neden ona böyle dört elle sarılıyoruz? Çünkü kabul etmesi zor olsa da bu hikayelerin koruyucu bir kalkanı var. Bize anlık bir rahatlama ve evet şaşırtıcı bir şekilde konfor alanı yaratıyorlar.
Şöyle bir şey hayal edelim beraber. Aynı mahallede neredeyse aynı imkanlarla hayata başlayan iki insan düşünün. Yıllar geçiyor, biri bambaşka bir noktaya gelmiş, diğeri ise başladığı yerin bir santim bile ilerisine gidememiş. Neden? Genellikle ilk tepkimiz ne olur? Hemen şartları suçlarız, değil mi?
İşte bu cümle sihirli bir sığınak gibi. Ama şartlar farklıydı. Peki gerçekten farklı olan şartlar mı? Yoksa o şartlara getirilen yorumlar, o şartların anlatıldığı hikaye mi? Belki de asıl mesele ne yaşadığımız değil, yaşadıklarımızı kendimize nasıl anlattığımızdır. İşte kilit nokta tam olarak bu. Mesele yükün kendisi değil, mesele o yükü taşırken zihnimizde hangi cümlelerin döndüğü. Bizi asıl tanımlayan, hatta çoğu zaman sınırlayan şey sırtımızdaki yükü anlattığımız kelimeler oluyor.
Şimdi gelin sizi bir yandan koruyan ama diğer yandan da görünmez bir hapishaneye kilitleyen o kişisel hikayenin içine girelim. Bakalım içinde neler var, bileşenleri nelermiş?
Bu hikayelerde roller genellikle hiç değişmez. Siz elinizden geleni yapan ama şanssız, iyi niyetli bir kurbansınızdır. Hayat adaletsiz, acımasız bir kötü adamdır. Diğer insanlar ise, onlar ya doğuştan şanslıdır ya da haksız avantajları vardır. Bu senaryo size de tanıdık geldi mi?
Bu hikayenin bize sunduğu bir tür alışveriş var aslında. Kısa vadede omuzlarımızdaki sorumluluk ve suçluluk hissini alıp götürüyor, bizi rahatlatıyor. Ama uzun vadedeki bedeli çok ama çok ağır, hareketsizlik. Çünkü insan kendine anlattığı hikayenin esiri olur ve o hikaye sizi olduğunuz yere mıhlar.
Şöyle bir anlığına dürüst olalım kendimize. O iç sesinizle konuşurken bu cümleleri ne kadar sık kullanıyorsunuz? Hani o sitem dolu tonda söylediğimiz "ah benim durumum çok farklı" veya "senin için söylemesi kolay tabii" gibi ifadeler var ya, aslında hepsi tek bir şeye hizmet ediyor. Sizi bulunduğunuz yerde haklı çıkarmaya. İyi de haklı olmanın nesi kötü ki? İşte bütün sorun burada başlıyor. Çünkü bazen ilerlemekten çok haklı kalmayı tercih ederiz. Bu bölümde işte o bahanelerle sorumluluk arasındaki incecik ama hayati çizgiden bahsedeceğiz.
Bu cümle yapısı sayısız hayatı olduğu yere çivileyen o meşhur tuzak. Aslında bende ne potansiyel var ama.
İşte o ama kelimesi potansiyelinizle aranıza kocaman bir duvar örüyor. Peki o amadan sonra ne geliyor genellikle?
Genellikle suçu dış faktörlere atarız. Ailemiz, yetiştirilme şeklimiz. Ya da daha genel şeyler, mesela ekonomi, ülkenin durumu gibi kontrolümüz dışındaki güçler.
Ve tabii ki en popüler bahane kişisel sınırlarımız. Ve bu amaların sonu hiç gelmez. Çünkü dünya bize ilerlememiz için kırmızı halı sermek zorunda değil.
İşte bu, belki de bütün bu anlatımın en can alıcı noktası. Haklı olabilirsiniz, gerçekten de. Belki de saydığınız bütün bahaneler sonuna kadar doğru. Ama bu gerçek sizi bir sonraki adıma taşımaz. Sadece neden olduğunuz yerde durduğunuzu mükemmel bir şekilde açıklar. Hepsi bu. Bu iki kavramı sürekli birbirine karıştırıyoruz. Geçmişte başınıza gelenler sizin suçunuz olmayabilir. Hatta büyük ihtimalle değildi. Ama bugün o yaşananları kendinize nasıl anlattığınız, işte o sizin sorumluluğunuz. Suç geçmişte kalır. Sorumluluksa tam olarak şu anda, şu anlattığınız hikayede başlar.
Peki ama neden? Neden bize zarar verdiğini bile bile bu acı dolu hikayelere bu kadar sıkı tutunuyoruz? Çünkü bir noktadan sonra mesele artık hikayenin kendisi olmaktan çıkıyor. Mesele o hikayenin bizim kimliğimize dönüşmesi.
Bu çok derin bir ifade. Bazen yaşadığımız zorlukları o kadar çok tekrar ederiz ki, o zorluklar bizim kim olduğumuzu anlatan temel şeyler haline gelir. Sanki bir kart vizitimiz olur. Ben ailesi tarafından hiç anlaşılmamış olanım ya da ben o ekonomik krizde her şeyini kaybeden kişiyim.
Ve işte bizi en çok korkutan, o hikayeye yapışıp kalmamıza neden olan o dehşet verici soru tam da bu. Eğer o kurban rolünü, o bildik, tanıdık acıyı bırakırsam geriye ne kalacak ki? O acı olmadan ben kimim? İşte bu boşluk korkusu bizi genellikle bildiğimiz acının güvenli limanında tutar.
Peki, buradan çıkış nerede? Merak etmeyin, bu bölüm size 5 adımlık bir kurtuluş planı ya da sihirli bir formül sunmayacak. İlk ve en önemli adım aslında çok daha basit ama bir o kadar da zorlu. Yok yok, yanlış duymadınız. Sizden hiçbir şey yapmanızı istemiyoruz. Hiçbir şeyi değiştirin, düzeltin ya da analiz edin demiyoruz. Görev çok daha temel bir yerde başlıyor. Şimdilik tek yapmanız gereken bir gözlemci olmak. Bu üç soruyu kendinize sorun ve cevapları yargılamadan sadece bir dinleyici gibi dinleyin. Kendinizi anlatırken hangi kelimeleri seçiyorsunuz? Bir şeyi neden yapamadığınızı nasıl açıklıyorsunuz? Ve dilinize pelesenk olmuş sürekli tekrar ettiğiniz o cümleleriniz hangileri? Sadece fark edin, sadece görün.
Ve bu bölümü her şeyi özetleyen bu güçlü düşünceyle bitirelim. Değişim farkındalıkla başlar. Çoğu zaman yıllardır baktığımızı sandığımız bir şeye aslında hiç gerçekten bakmamışızdır. Belki de atılacak ilk adım her şeyden önce gerçekten bakmaktır. Yargılamadan, değiştirmeye çalışmadan, sadece bakmak ve görmek.